Efendim, 52 saniye önce mesaj geldi. Bakın direkt size şeyi açıyorum. Konuşma kısmını. Gerçi siz de görüyorsunuzdur. Pan, Pantom yok bu hesapta demiş. Diğer her şey var neredeyse. Türk sunucusu demiş. Sorun yok kanka dedim. Ban yemesin yeter. Ben bu gece yarısı giriyorum zaten. 2-3 gibi o saatte de fazla kimse olmuyor dedim. Hesabı da giren olmaz dedim. Çoklu hesabı da kabul ettim ama sadece ban olmasın dedim. 23 gün geçmiş alımdan, sen de beni anla. Bir de sana yedek hesaplayayım, sen de rahatına bak dedi. Bir saniye. Bilal Yılmaz hesabını attı. Bu birinci dedi. Bu hesap vardı ama takılayım kanka. Enes 2'ye de bu hesap arkadaşım o da dedim. Arkadaşım parayı attığında ilk ona bu hesabı attı. Bilal Yılmaz olan hesabı. Satım alım yapmış mıydı? Evet dedim. Tamam kanka dedi.
Yapıyorum lan.
OBS'ten kayıt alıyorum ya, kanıt atar mısınız demiş. Ona şey yapıyorum. Burada da uzunca güzelce yazdım. Keşfettim seni dedim. Aldık hesabı 2-3 gün güzeldi. Sonra hesabı başkası girdi. Ban yedi. Ben sandım hani benden kaynaklı bir şeydir diye. Banın açılmasını bekledim. Yaklaşık 1,5-2 hafta bir ban yemişti. Ban açıldı. Bir iki el attık. Çıktık. Sonra tekrar ban yedi hesap. Yazdım. Bir hesap verdi. O hesaba girdim. Bu 365 saat banlı çıktı. Ee, şimdi de verdiği hesap arkadaşımın hesabı. En son bir tane daha hesap vermiyor. Veriyor. Türkiye sunucusu olmayan bir hesap veriyor. Burada da şurada da bir açıklama yapmıştım. Onu da bir şey yapayım. Ben sana diyorum ki ya emeğinin karşılığını ver. Güzel bir hesap at ya da iade al. Olay bu kadar basit ve kolay. İade alamam falan dedi. Ee, şurada bir tane daha şey var. Al iade dedim. Yok kardeşim iade kendin dedim bana. Böyle.